Herkese merhaba arkadaşlar. Bir haftanın değerlendirmesi videosuyla daha karşınızdayım. İşte geçen haftayı dört gözle bekliyorduk. Aylardır bekliyorduk. İşte FED ne yapacak, ne edecek, ne açıklayacak falan filan. Gene <laughs> yuvarlak konuşmalar, hiçbir şey açıklamadı. Yani hiçbir şey açıklamadı derken işte kaç oranda yapacak, kaç kere yapacak, işte ne olacak, ne bitecek, ne zaman başlayacak falan, bunların hiçbirini açıklamadı arkadaşlar. İşte bunları daha konuşmadık, daha bunları netleştirmedik falan filan. Ama işte şöyle bir şey yaptılar. Şunu beklediler. Yani istihdamın artmasını, işsizlik oranlarının düşmesini beklediler ki işsizlik oranı yüksekken faizi arttırırsanız işsizlik daha da düşer. Bunu zayıflatmış olursunuz. O yüzden orada mantıklı olanı, doğru olanı yaptılar bekleyerek ama işte artık bir yandan da yavaş yavaş faizi arttırmak gerek. Çünkü enflasyonun önünü alamıyorlar. Enflasyon gittikçe gidiyor. Yani bu dünyada şu an enflasyon problemi var biliyorsunuz. Sadece ülkemizde değil ama <laughs> ülkemizde birazcık daha fazla var ve onu da fazlalaştıran politikaları da devam edince, tersi hamleler yapınca bizdeki enflasyon biraz daha fazla oluyor bu arkadaşların enflasyonuna göre. Yani ne olmuş? Fed'in dediği şeyler tamamen yuvarlak konuşmalardı. Öyle konuşunca, net bir şey söylemeyince, tam o lafı ettiği an <laughs> ondan sonra o an birden şelale oldu market arkadaşlar. Çok feci çakıldı Powell'ın o cümlesinden sonra. Ondan sonra işte görüyorsunuz yani artık nereden nereler. Şuraya kadar bir ara düştü. Yani en tepeden %15 S&P'den bahsediyoruz. S&P 500'den %15 gördü. İşte QQQ teknoloji sektörü biliyorsunuz, teknoloji sektörü ne dedik? Bu growth sektörü ve teknoloji hisseleri bu tarz şeylere daha hassastır dedik. O %21'e yakın düşmüş. Hele hisse bazına gidecek olursak hisse bazında perişan olan hisseler var arkadaşlar. İşte %80 düşen var, 70-80 düşen hisseler var. Çok feci dayak yiyen hisseler var arkadaşlar. Growth sektöründe, teknoloji sektöründe Russell 2000'i söylemiyorum bile. Hani Russell 2000 geçen videoda da söyledim. 2000'in altına düştü yani. Şey geldiğinden, Biden geldiğinden ki noktadan, yani şu ocağı tutalım şöyle şuralardan, onun geldiğinin de altına indi. Yani Biden'ın gelmesiyle aslında ne olur demiştik? Küçük firmaların gitmesi, büyük firmaların biraz daha darbe alması lazım. İşte demokratlarla Republicanlar arasındaki farkı anlatmıştım geçen videoda. Ama ne yazık ki öyle olmamış. Russell Biden'ın geldiğinin de altına inmiş arkadaşlar. Şimdi biz ne yapıyorduk? Biz işte burası dip mi diye bir türlü dipi yakalayabiliyor muyuz diye deniyorduk. Şurada bir denedik. Birkaç long pozisyon girdik. Şu gün bir sanki dönüyor gibi oldu. Ondan sonra gene açıklamalardan sonra çakıldı çakıldı. Cuma ve bugün biraz toparlamaya başladı. Bugün gene birkaç giriş yaptık. Bakalım dibi yakaladık mı? Yakalamadık mı? Göreceğiz. Yani açılışta şuralarda bir yerde girdik biz pozisyonlarımıza. İşte bakalım yakalayabildik mi bu sefer, yakalayamadık mı göreceğiz arkadaşlar. Onun haricinde endekslerin durumu böyle. Şimdi işte bu döndü mü market artık, bunu 1-2 gün içinde göreceğiz arkadaşlar. Şu son 2 gün bayağı güçlü. Yani yüzde bugün 2.44, şurada da %3-4 gibi bir şey yapmıştı galiba. Yani bu 2 gün bayağı güçlü gitti. Böyle birkaç gün daha gidip bir rally yapacak mı? Döndü mü? Yoksa bu bir bear flag mi? Yani ayı bayrağı yapıp ondan sonra aşağı geri mi çakacak? Bunları 1-2 gün içerisinde, hatta yarın bile biraz hafif hafif netleşecek artık. Ondan sonra iyice pozisyonlarımızı arttırıp eğer rally ise bu rally'yi yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Onun haricinde işte 10 yıllıklar uzun zamanların zirvelerine geldi. 1.9'ları gördü. Yani şu 1.8'ler civarına falan bile geldiğinde acayip diyorduk. Yani şöyle aylıktan bakacak olursanız uzun zamandır gelmediği yerlere geldi. Yani şuradaki çanağın olduğu yere bakın. Ta 2019'dan beri görmediği yerleri gördü ilk defa. Bakalım şimdi ne olacak? Biraz geri çekilecek mi? Yoksa bugün de böyle bir roket gitti. Bakalım market neye karar verecek? VIX çok büyük yerlere, yani sıkıntılı noktalara gelmişti. 30 küsürler, 30-40 arası risklidir arkadaşlar. 35 üstü hatta iyice risk. 40 üstü zaten <laughs> kesin acayip şeyler var demektir. Bunu şimdi aylıktan dönelim günlüğe. Yani şu an bir düşüşe geçti gibi. 3 gündür biraz salıyor. Bir 30'ların altına girdi. 20'ye falan düştüğü zaman piyasa rahatlar arkadaşlar. Bakalım 20'ler seviyesine inebilecek mi? İşte buradan da piyasaya bakacağız. Bugün Avrupa'da pozitif kapattı. İşte Nikkei Japonya pozitif kapattı. İşte bizim borsamız pozitif kapattı. Ondan sonra başka neye bakalım buradan? BTC. Şimdi BTC bugün şuralara kadar bayağı şelale olduğu yerden güzel bir roket geldi. Yani şöyle 15 dakikalıktan bakacak olursak bugün şu açılışta gece Yani gece 3'te resetleniyor biliyorsunuz coin borsası. O resetten sonra feci bir şelale yapmıştı. Bütün gün yatay gitmişti. Sonra Amerika ile birlikte S&P'nin de güçlü seyretmesiyle BTC'de şu an fena durmuyor. Burada şimdi bir yataya bağladı. İşte S&P de işte ona gibi benzer bir hareketle yatayda şu an. Bakalım burayı kırıp yani şurada şöyle bir bayrak yapıp kıracak, yukarı mı gidecek yoksa burada tutunamayıp aşağı mı salacak? Birkaç dakika içinde göreceğiz bunu. BTC'de döndü mü işte trend bilmem ne, bunu her zaman söylüyoruz arkadaşlar. BTC şimdi diyelim siz milyon doları olan bir adamsınız. Önce gidip BTC'ye bir altcoin'e mi girersiniz? Ya da önce ondan mı çıkarsınız? İşte gidip yoksa önce Apple hissesinden mi çıkarsınız? Yoksa önce altından mı çıkarsınız? Altına mı girersiniz? Ne bileyim ETF'tesinizdir. ETF'e mi girer? ETF'ten mi çıkarsınız? Yani risk skalasında BTC'nin yeri en tepe olduğu için tabii ki önce BTC'den çıkılıyor arkadaşlar ve ne yazık ki en son BTC'ye geliniyor. Çünkü daha yani BTC'den daha riskli altcoin'ler tabii ki de. Yani en tepede altcoin'leri söyleyebiliriz. Altcoin'den sonra BTC'ye gelebilirsin. Yani şu an bende işte şu coin var, bu coin var. İşte hocam sen soldan emeklilik videosu çekmiştin. Ben o yüzden hala sol tutuyorum falan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi soldan emeklilik videosu çektik. Evet, baktım burada böyle saldı. Sen solda zaten kârdasın. Atıyorum 70-80'den girmişsin sola. 200'ler, 300'ler görmüşsün. Orada bu böyle bir kırılımda satıp karını alacaksın. Dibe geldiği zaman dipten tekrar gireceksin. Öyle emekli olacaksın tabii ki. Yani sol eğer piyasa tutunursa, piyasa giderse sol seni emekli eder. Ama piyasa tutunamaz. Bütün dünya böyle bir kriz yaşarsa seni sol emekli falan olamaz. Yani hiçbir şey piyasada hiçbir aset seni emekli edemez. Yani bu sadece sola özgü bir şey değil. Hocam sen soldan emeklilik demiştin. Olmuyor. O, şu an o olmaz. Çünkü hani solu geçtim, Apple'dan bile emekli olamazsın yani böyle bu tarz bir market ortamında. Ama bunlar olacak. İnecek, çıkacak, inecek, çıkacak. Ama dediğim gibi BTC'ye hele altcoin'e en son sıra gelir. İşte görüyorsunuz günlükte gene biraz, biraz toparladı BTC. O kadar da şu an kötü değil. Şurada bir gap var biliyorsunuz. İşte şurası. Buraya girmeyi başarabilirse tam da girmek üzere burayı hızlı geçer. Tamam mı? Ondan sonra bu 42.000 seviyelerine, 40-42 seviyesine biraz zorlanır. Eğer burayı da başarabilirse burayı da hızlı geçer. Sonra gelir buralara tekrar o gücünü kaybettiği 48.500'ler, 48'lere gelir. Orada artık göreceğiz oralara gelebilirse. Ondan sonra tekrar yön yukarı gider mi gitmez mi bilemiyorum. Şimdi ilk hedef neymiş? 42.
Yani 40-42 arası bu seviyeye ulaşmak. İlk hedefi BTC'nin bu olmalı. Buraya ulaşabilirse ona da nasıl ulaşabilir gösterdik. S&P güçlü kalmaya devam eder. Bu da rallisini yaparsa BTC'de otomatikman rallisini yapacaktır arkadaşlar. Evet, yani dediğim gibi BTC'nin gitmesi için gidebilir mi? Gider. Tekrar döner mi? Döner. Ama bunun için dünya piyasasının, dünya ekonomisinin pozitif seyretmesi gerekiyor. Dedik işte, yani S&P'nin grafiğini açarsanız zaten yan yana koyun görürsünüz. O saldı mı bu da salmak zorunda. O gittiği de bu da gitmek zorunda. Bunlar kendi başlarına hareket edemezler. BTC dediğinizi kendi başına yorumlayamazsınız. Amerikan borsasını, dünya ekonomisini mutlaka paralel almanız gerekiyor. Onun haricinde enteresan gelişmeler de oldu. DXY'de oldu. DXY'ye böyle bir grafik paylaşmıştım. Yani Forex'te takılan varsa hani bunu şuralarda longlayabilir demiştim. Oradan çok güzel birinci hedefime geldi. Orayı da patlattı. Şimdi tabii normal olarak piyasa sakinleyince bu da saldı birazcık. Bakalım burayı tekrar tutunup patlatabilecek mi? Ama şurada güzel bir kar verdi. Uzun zamandır DXY'de buralara gelememişti. Aylığa bakacak olursanız zaten görürsünüz. Yani nereden nereye DXY'de çok uzun zamandır gelmediği yerlere gelmiş oldu. Onun haricinde neye bakabiliriz? İşte nerede çok alakasız hareket oldu? Doğalgazda. Doğalgazı işte burayı patlatırsa girilebilir demiştik. Biz ta şuralardan zaten destekten girdik. Doğalgazda iki tane konu var biliyorsunuz. Birincisi Rusya-Ukrayna muhabbeti. Avrupa'nın doğalgazın büyük bir kısmı Rusya'dan geldiği için oradaki tension, gerginlik doğalgaz fiyatını uçuruyor. İkincisi de bu kışın çok çetin geçmesi ve doğalgaz kullanımının normalinin çok üstünde olması sebebiyle arz talep dengesinden kaynaklı fiyat artışı oldu. Bu da doğalgazı feci roketledi arkadaşlar. Rokete de devam ediyor yalnız. Bugün de %5 gibi roketledi. Yani bu tarz emtialarda işte değerli madenlerde böyle %5'ler falan günlükte çok büyük rakamlardır arkadaşlar. Kolay kolay göremezsiniz. Yani görüyorsunuz mumları %1, %2 falan takılan mumlar böyle %5'ler, %7'ler falan şuradan şuraya gapli zıplaması falan, bunlar bu kadar büyük zıplamalar kolay kolay görülmez bu tür emtialarda, asetlerde arkadaşlar. İşte onun haricinde petroldeki durumu biliyorsunuz. Petrolde de aynı şey var. Petrolde şöyle bir durum var. Petrolde ne var anlatalım. Şimdi petrolde Covid'de ne olmuştu? Herkes petrol kullanımını kesmişti. Petrol kullanımını kesince Petrolcüler üretimi azaltmak zorunda kalmışlardı. Çünkü ürettikleri satılamaz duruma gelmişti. Üretim azaltıldı. Üretimi azalttı. Ondan sonra tak diye açıldı her şey. Bütün piyasa birden pat diye normale dönmek istedi. Bu sefer de çok fazla petrol ihtiyacı doğdu. Üretimi azaltmıştı adamlar. Adamlar üretimi azalttığı için sonradan da tekrar bu kadar yoğun ihtiyaç olduğu için ne oldu? Bu sefer petrol fiyatı roketlemek zorunda kaldı. İşte gördüğünüz gibi şu durumda roketledi. Bakalım nereye kadar gidecek. Yani uzun zamanın bu da işte gene şöyle bakacak olursanız uzun zamanın yani en son oralarda nerede geçmiş oralardan işte 2014 yılında geçmiş arkadaşlar. Yani 2014 yılından beri görmediği yerlere görüyor. Yani görüyorsunuz dünyada neler oluyor. Yani çok uzun zamandır, yıllardır görülmeyen noktaları görüyorlar. Ne bileyim 10 yıllıklar, ne bileyim işte doğalgaz, ne bileyim petrol, ne bileyim başka ne saydık işte DXY. Yani çok uzun zamandır görülmemiş yerleri görüyorlar. Çünkü dünyanın ekonomisinin durumu ortada arkadaşlar. Ne yazık ki güzel bir durum yok. Vaziyet o kadar da iyi değil. Toplanıyor mu? Toplanıyor. Hani bana sorarsanız soruyorlar hocam işte ne zaman toplar falan filan tam anlamıyla. Ben Q3 ya da Q4 civarı esas toparlanmayı bekliyorum. Hani Q3'e kadar en kötü çok da süper bir ekonomi dünyada bekleyemeyiz gibi duruyor. Q4'ler hepsi rekor kırarak geliyor. İşte Tesla'sı, Mesla'sı falan, Apple'ı, Microsoft'u Q4'lerde rekor kırdı. Ama Q4'ler neydi? Geçen senenin kapanışıydı. O da neydi? Covid sonrasının en güçlü çeyrek bilançosuydu. O yüzden oralar roket geldi. Şimdi bakalım Q1'lerde göreceğiz. Yani bence Q1 ile Q4'ün karşılaştırması bize cevabı verecektir arkadaşlar. Eğer firmalar Q1'de Q4'ü yenebilirse o zaman piyasa toparlamaya başlıyor diyebiliriz. Ama Q1'ler çok kritik. Eğer yenemezse Q4'ü o zaman toparlamayı bırakın, tekrar yavaşlıyoruz anlamına gelir. Evet arkadaşlar, birazcık da kendimizin reklamını yapalım. Biliyorsunuz BingX'te Copy Trader oldum. Orada işlem açıyoruz. Müthiş gidiyoruz. İşte burada referans kodumdan girip beni takip edip kopyala derseniz Binance hesabımı, BingX olanı değil, iki tane var. İşte şurada iki tane gözükür. Şunlar iki tane. Siz burada Binance olanını kopyala diyeceksiniz. Yani görüyorsunuz işte işlem geçmişini neredeyse şey yok. Yani negatif işlem yok. Bu kadar Sadece yeşil, her işlemde yeşil yakabilen zaten varsa gelsin kapışalım. Her türlü kapışırım. Türkiye'de kendime rakip tanımıyorum. Bu fırsatı da kaçırmayın. Şimdilik bunu açık tutuyorum halka. İleride sadece Patreon üyelerine alacağım. Şimdilik o yüzden kim varsa kim yoksa çağırabilirsiniz. Gelip takip edebilir beni. İşte oradan takipçi kazancından kazancınızı alıp gerisini bana bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi eksi yazdığım pozisyon yok. Hepinizi bekliyorum buraya. Mutlaka kaçırmayın bu fırsatı. Detaylarla ilgili, bu siteyle ilgili sorularınız olursa da Discord'uma gelin. Discord'umda detaylı açıklaması, nasıl yapacaksınız, ne yapmanız gerekiyor, nasıl üye olunuyor, nasıl kopya yapılıyor falan hepsi var. Referans kodum, her şey Discord'da var. Discord'a gelin. Oradan bütün bilgilere ulaşırsınız. Sonra da takibe başlayın. Bakın 2,5 günde aldığımız kar bu. Kümülatif kazanç. Daha 2,5 gün oldu olmadı başlayalı buraya. İnşallah en tepeye çıkacağız yakında. Gördüğünüz gibi başarısız işlem hiç yok. Hepsi yeşil. Bu fırsatı kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu sırada yarın Patreon sıfırlanıyor. Patreon'a da hepinizi her zaman bekliyorum. Oradaki fırsatları zaten başka hiçbir yerde bulamazsınız. Burayı da kaçırmayın. Dediğim gibi şimdilik açık herkese ama ileride kapatacağım. Sadece Patreon üyelerini açacağım. Bunu da değerlendirin bence. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.